Evet.
Şimdi göğüsler için bir tarif.
Göğüslerimiz için <laughs> yumurta alabilir miyim oradan?
Eğer göğüslerde sarkma varsa, çatlak varsa tabii ki
Evet, yumurta. Yumurtanın akını şöyle
sadece akını mı kullanacağız?
akını kullanacağız. Sarısını vereceğiz. Artık pasta yapsınlar.
Yapar Füsun Fırat.
<laughs> Füsun Hanım.
Hemen değerlendirir.
Evet.
Göğüslerimde sarkma var diyenler için doğal bir tarif yapıyoruz.
Evet. Şunu şöyle bir boş kaseye.
Bu tarifler yıllar yıllar öncesinden gelen tarifler.
Evet.
Büyüklerimizden gelen Sunu Hanım'ın, o da ekliyor tabii içine bir şeyler. Kaç yumurtanın sarısı, beyazı?
İki yumurta yeterli bizim için.
2 yumurtanın beyazı.
İki yumurtanın beyazı yeterli.
Bunu ne kadar zamanda bir yapalım göğüslerimize?
Bunu mesela bir kür olarak yaparsak zaten iyi netice alırız. Evdeyiz, lohusalık bitti, meme verme bitti. Artık göğüsler biraz hani gevşedi. O yüzden iyice bunu köpürtene kadar güzel bir karıştırın. Ama şu anda çok fazla zamanımız harcamayalım diye şöyle, evet.
Ben şöyle yapıvereyim hemen onu. Ha.
Patates hepimizin evinde var. Çünkü potasyum içerdiği için cildi sıklaştıran özelliği vardır. Hani gözümüz şişer, ne yaparız? Göz altına <laughs> patates koyarız, değil mi?
Hı hı.
Demek ki bir sıklaştıran, o şişliği alan bir özelliği vardır. O yüzden patatesi ben böyle rendeledim.
Bu patatesmiş. Altı tabi biraz kararmış.
Evet. Evet.
Bunun sarısından beyaz, sarısını ayırdık.
Çünkü hemen konması gerektiği için.
2 yumurtanın beyazı var.
Evet.
Birazcık çırptım.
Evet.
Sorularınız varsa bu arada bizi arayın. Sunu Hanım anında bir sürü soruya cevap verdiğini bildiğim için hangi konuda isterseniz arayabilirsiniz.
Evet.
Sivilce ve sihirleri de soracağım biraz sonra. Hatta şimdi sormuş olayım bunu bitirdikten sonra.
Tamam, hemen. Şimdi patatesi rendeledik.
Patatesi rendeledik ve
Biraz da içerisine biraz şey koyalım. Mango. Mangoda biliyorsunuz ki çok fazla güzel bir su vardır. İçinde mineral vardır. Biraz daha sıklaştıran bir özelliği vardır mangonun. Tabii rendeleyip de koyabilirsiniz.
biz şimdi suyundan faydalandık.
Şimdi suyundan faydalandık.
Patatesi rendeledik. Mangonun varsa bulabilirseniz, suyu olmasa da olur ama değil mi?
Evet.
Ve beyazı.
Evet, evet.
Peki bu arada çene kısmında sivilce lekelerim var diyor. Hilal Kan Twitter'dan yazmış. Birçok karışımı uyguladım geçmiyor. Sunu Hanım'ın tavsiyesi var mı? Çene kısmındaki sivilceler ve lekeler için.
Tamam. Şimdi çene kısmında genelde hormonal bir dengesizlik vardır. Lütfen, evet.
Yaşı da genç Hilal'in belli, evet.
Lütfen dikkat etsin yediklerin. Kuru yemiş, asitli içecekler asla yemeyecek. Ne yapacak? Mesela eczaneden alabilir. Herhangi bir marka değil. Çinkolu bir krem vardır. Onu alıp her akşam önce bir mesela ne diyelim Bir ağrı kesici bir haplarımız vardır biliyorsunuz.
Sürmesi için mi? Herkesin bildiği, kullandığı var ya, A ile başlayan.
2-3 tane onu bir güzel kırın.
Heh.
Biraz maden suyu eşit miktarda, biraz elma sirkesi karıştırın onu. Onunla tonik gibi görevi yapın. Önce bir silin. Daha sonra o çinkolu kremi sürüp yatın. Sabahleyin kalktığınızda sivilceler sönmüş olacak.
Sakın sıkmayın.
Ama 4-5 gün üst üste sakın sıkmayın. Evet. Şimdi göğüsü ne yapıyoruz?
Peki.
Onu da göstereyim.
Onu yapmadan dur orada bir dakika hemen Bahara Dilki diyor ki ciltteki akne izleri için yapılabilecek maske var mı?
He. Tabii olmaz mı?
Bakım var mı? Akne, konuşalım onu da.
Ne yapacaksınız? Önce peeling yapacaksınız.
Ne yapacağız?
Az önce yaptığımız gibi ama siz evde mesela ne yapabilirsiniz? Mısır unu, kil, krem, su. Bunu hep söylerim.
Mısır unu, kil, krem, su.
Krem, su. Önce o peeling yapılacak. Hiçbir şey yoksa yumurta akı, esmer şeker ya da limon, esmer şeker. Peeling yapın. Hani imkana göre söylüyorum. Daha sonra o lekelerin gitmesini sağlayacağınız için bir çeri domatesi ikiye bölün. Bir iki damla limon sıkın.
Ha.
Yüzünüzde dolaştırın. Yüzünüzde dolaştırdığınız zaman hem renginiz açılacak, o sivilce lekelere gidecek, hem sivilcenin bir daha oluşmasını engelleyeceksiniz.
Tabii bunu biraz yapmak gerekiyor.
Biraz istikrar istiyor, <laughs> her zamanki gibi.
Peki bu arada şimdi açıklayacağım. Sizden öğrendim bunu ve çok işime yaradı. Zaman zaman yapıyorum. Anında, yani neredeyse hani anında doğal botoks etkisi yaratıyor.
Evet.
Yani şuralarda böyle minik minik mesela kırışıklıklarım var.
Ha. <laughs> Maya mı?
Evet, bak nasıl biliyor. Onu yıllar önce öğrendim Suna Dumankaya'dan, ara ara yapıyorum.
Canımsın.
İnanılmaz güzel etkisi var.
Evet.
Ama mayamız yok değil mi?
Vardır herhalde dolabınızda.
Var mı maya? O tamam.
Var.
Maya ve süt.
Yaş mayayı alabiliriz. Bir tanesini de yapabiliriz.
Hah, onu da kendisi göstersin.
Evet. Evet. Şimdi
Bu kıyamı da unutmayın bak, çok hanımlar, beyler de yapıyor artık biliyorum, onlar da yapabilirler.
evet, bizim artık erkek <laughs> müşterilerimiz de çoğaldı.
Yani göğüs için yapıyoruz.
Şimdi bu göğüsü mutlaka söylemeliyim. Çünkü ne yapacağız diye soran hissediyorum.
Şunu şimdi bu gazlı bez.
Gazlı bez. Eski bir çamaşırınızın içine bir tülbenti şöyle yapalım, size göstereyim.
Şöyle yapsam da ben, evet siz göster.
İçine böyle koyacaksınız.
Ne var bunun içinde? Yumurtanın sarılarını ayıkladık. 2 yumurtanın beyazı var.
Evet.
Patates var. Bulursanız mango suyu sıktık.
Evet.
Bulamazsanız öyle de olur.
Olmasa da olur. Evet. Ne yapacağız? Mesela şunu şöyle bir göğüs olarak düşünün. İç çamaşırın içine bunu yerleştiriyorsunuz.
Kapatacağız mı? Ha. Ay alın sütyeninizi.
Evet.
Ne gerek var bunda, değil mi?
Evet.
İçine koyun şöyle güzel güzel bastırın.
<laughs> İçine koyun.
Ha, sonra yıkarız, ne var, kötü bir şey değil ki.
Ama bundan önce bir önerim olabilirse, mesela ne kahvesi, şu değil, pardon.
Evet.
Kahve diyelim biz ona. Ha.
Granül kahvenin içerisine buzu atın.
Ha.
Mesela evdesiniz, buzu atın. O zaten böyle bu biraz gevşeyecek. O buzla beraber hani dirilmesi için soğuğa ihtiyacınız var ama eviniz sıcaksa <laughs> yapın tabii, üşümeyin. Bir rahatsızlığınız yoksa yapın, yazın yapın.
Tabii. Ama bu güzel. Mesela sütyenimizin içine bunu yaptık böyle güzelce.
Evet. Ondan sonra bunu koyun.
Ha, ne kadar kalsın?
Bir 4 saat yemek yapın, evi temizleyin. Zaten eski çamaşır, bir şey olmaz.
Ha.
Sonra girin banyoya yıkanın.
Tabii streç film koyun ki bunun altına akmasın sonra.
Evet.
Çünkü sıvı da bir şey haline geldi.
Ondan sonra biraz, ondan sonraki yağ da önemli. Mesela kakao yağı olabilir, susam yağı birleştirilebilir. İçerisine limon suyu yine eklenebilir. Onu karıştırıp sonra krem şeklinde masaj ve spor.
Masaj ve spor.
Evet.
Masajı göstereyim mi? Sporu yani.
Evet, göster.
Şimdi bizim göğüslerimizde kas yok. Ne yazık ki.
Evet.
Yoksa emziremezdik. Kas olsaydı zaten sıkıntı olabilirdi. Ama Profesör Doktor Cihan Aksoy'dan bunu yıllar önce öğrendim ve hep yapıyorum. Ellerinizi aldınız. Biri düz biri ters. Şöyle tuttunuz. Tamam, aynı hareketi iki yönlü yapacaksınız. Bu arada kolumdan yapamıyorum. Çok özür diliyorum. Bugün gidiyorum bu arada Cihan Hoca'ya. Kendi kendimi görüyor musunuz? Zedeledim. <laughs> Kaza kaza yapıp Allah'ım.
Allah korusun.
Şimdi önce iktiriyorsunuz. Siz iktirin, bu elimle yapamıyorum. İktiriyorsunuz. Bırakıyorsunuz. İktiriyorsunuz, bırakıyorsunuz. Kendi göğsünüzdeki hareketi hissediyorsunuz değil mi? Buradaki kaslar hemen başlıyor çalışmaya. Sonra tam tersini yapıyorsunuz. Çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Evet.
Çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Bırakıyorsunuz. Bunlar çok önemli.
İnanılmaz güzel hareketler. Aklınıza geldikçe yapın. Lütfen. Ha, neler neler geldi.
Ay bu maya değil, yaş maya.
Ama öbürü yaşmaya.
Yaşmayayım. Aa, biz de, ben bunu kullanıyorum diye kızlar hep bunu alıyor.
Olsun. Tamam, sıkıntı yok, ben onu gösteririm sonra Suna Hanım'dan öğrendim diye.
Şimdi yaş maya şöyle. Kuru mayayı da çok eskiden bu kadar vitaminler yokken anneannem rahmetli bir çay kaşığı kuru mayayı sütte eritirdi.
Teşekkür ediyorum Füsun ablacığım.
İçtiğimiz zaman saçımız dökülmezdi.
Ne diyorsun?
Tırnağımız sağlam kalırdı.
Ah.
Çünkü bu kadar vitamin yoktu o zamanlar. Ama gerçekten B vitamini ihtiva ediyor biliyorsunuz maya. O yüzden içilebilir yani. Doğal bir vitamin düşünün.
Mayayı sütle karıştırıp içebiliyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi gerçi vitaminler var.
Ama bir çay kaşığı haftada bir gün.
Çok az.
Evet.
Peki.
Haftada bir gün.
Aklımızda olsun.